Artırılmış gerçeklikle alakalı bir soru var. Artırılmış gerçeklik aslında ilk bakışta inşaat sektörü için daha uygun olduğunu düşünülüyordu. Daha sonradan aksesuar, gözlük tarafına yönlendi ve hani tekstil olarak adlandırmak doğru değil tabii ama hani birazcık daha belli başlı markalar burada öncülük yaptı. İşte gözlük firmaları, inşaat firmaları, işte benim de beraber yaptığım artırılmış gerçeklikle alakalı projeler oldu zamanında. Ama sizin bu taraftaki artırılmış gerçeklikle alakalı düşünceleriniz var mıdır? İleride yapacağınız bir proje var mıdır? Bununla alakalı kullanıcılardan aldığınız sorular vesaire var mıdır? Ben bunları sorayım.
Yani bunu da söyleyeyim Tuğba Hanım. Şimdi yine evlere kapanıyoruz yavaş yavaş. E-ticaret gelişiyor.
Hı hı.
Ayakkabı denenmeden çok alınabilecek, yani bende nasıl duracak diye insanların o kaygısı var ya, hani onu nasıl çözebiliriz? Yine artırılmış gerçeklik giriyor hayatımıza belki. Bu konuda fikrinizi merak ediyoruz.
Şimdi özellikle mesafeli satış işin içine girdiğinde ben artırılmış gerçekliğe çok ciddi bir katkı sunduğunu düşünüyorum. Şimdi e-ticaretin iki tane handikapı var. Bir tanesi siz uzaktan ürün satıyorsunuz. İnsanlar görmüyorlar, dokunmuyorlar, hissetmiyorlar. Bu çok zor bir şey. Yani bizim mağazadaki satış temsilcileri gibi bir şansımız yok. Ürünümüzü övebilecek, anlatabilecek. İkincisi, şimdi e-ticaretin en büyük ikinci handikapı da nedir? İade. Şimdi ben artırılmış gerçeklik vasıtasıyla bu iki engelin de çok kolay aşılabileceğine inananlardanım. Nasıl ki biz müşterilerimize gösteremiyoruz, denetemiyoruz ve dokunmalarını sağlayamıyorsak ama işte artırılmış gerçeklik vasıtasıyla en azından bu aradaki farkı birazcık daha indirebilme şansımız oluyor. Çünkü insanlar alacakları ürünü üç boyutlu hayal edebilmek istiyorlar. Yani üzerinde nasıl durduğunu bakmak istiyorlar.
Evet.
Katı modelin halini canlı gibi görmek istiyorlar. Bununla alakalı şimdi e-ticarette çok ciddi çalışmalar var. Bu işte bayağı öne çıkmış olan third party firmalar var. Ben birkaç tanesiyle görüşme şansını buldum. Biz de açıkçası bunu yapmak istiyoruz. Yani biz de markamıza bunu kazandırmak istiyoruz. En uygun zamanda ve tabii ki en doğru hamleyle, en doğru marka, en doğru third party ile daha doğrusu. Çünkü onların da verdikleri farklı hizmetler var.
Hı hı.
Bununla ben bizim iade oranlarımızı da çok ciddi miktarda azaltabileceğimize inanıyorum. Çünkü biz en çok neden iade alıyoruz işte? Bir, sizin söylediğiniz gibi bende nasıl duracak bilmiyorum. Giydim, hiç mankendeki gibi durmuyor ya da hayal ettiğim gibi değil. İkincisi de ne? Bedeni uyuyor mu? Çünkü ayakkabıda bir kalıp problemi var. Yani bizim standart bir kalıp şeyimiz yok maalesef. Dar kalıp var, geniş kalıp var vesaire. Şimdi bunları artırılmış gerçeklikten yola çıkarak onların da tabii belki kendilerini geliştirmeleri gereken yerler olabilecektir.
Çünkü Mert'in bahsettiği gibi inşaat sektöründeki kadar kolay değil bizim işimiz. Yani hani işte telefonu tutalım, metrajı ölçsün ve burada nasıl duruyor duvarda. Bu evet belki daha yapılabilir bir şey ama ayakkabıyı ayakta hayal edebilmek. Oldu mu, olmadı mı, uydu mu, uymadı mı, bu sana dar geliyor ya da bu sana bol geliyor. Bir farklı numarayı tercih etti, yönlendirebilmek biraz belki zor olacak ama olduğu zaman bence çok güzel olacak. Bizim tarafa çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum.
Şu artırılmış gerçekliğin en çok ekmeğini yiyen sektör tamamen inşaat sektörü zaten. Orada örnek daireyi vesaire hani VR gözlüklerle takılıp örnek daireyi normal boş bir dairenin içinde geziyormuş gibi satmak firma için çok daha kolay. Yani mutfağın nasıl görüneceği, oturma odası nasıl görüneceği vesaire. İkinci planda gözlük geldi. Kullanıcılar tamamen kameranın bakışıyla yüzünü selfie çekiyormuş gibi telefondan ya da bilgisayardan kendi gözlük numarasını sağa sola çevirerek bakabiliyor. Ayakkabı da aynı şekilde mobil olarak belki de destekleyici olacaktır. Telefonun arka kamerasını çevirdiğinde ayaklarını çekerken belki ayakkabı giydirilmiş halde bir uygulama daha sağlıklı olacaktır.
Kesinlikle.
Keza kadınlar için çanta hangi renk vesaire, boyutu, vücuttaki duran boyutu, çaprazlığı gibi detaylar kullanıcıların aslında satın almasını daha hızlandıracak bir yöntemdir.